Düştü, bileğini kırdı.
Buraya çocuklar giriyor mu?
Giriyor giriyor.
Burada düşüyor değil mi?
Evet, buradan düşüyor.
Oynamak için arkadaşlarıyla birlikte evinin yakınındaki inşaat alanına gitti. on yaşındaki Muhammed Bayır beş metre derinliğindeki çukura düştü ve kendini bir anda yerde buldu.
Çocuklar iddiaya göre Pendik'teki bu inşaat alanına oyun oynamak için girdiler. Girerken de bu duvardan atladılar ve işte tam da benim geldiğim gibi bu deliğin olduğu yere girdiler. Aşağı sarktılar. İçlerinden biri dengesini kaybetti ve korkunç bir hızla metrelerce aşağı düştü. O anda büyük bir korku ve panik yaşandı. Burada tehlike var mı?
Var abi, ölüm tehlikesi var.
Rahat rahat girebiliyor musun inşaatın içine?
Girebiliyorlar, girebiliyorlar abi.
Kimse bir şey demiyor mu?
Demiyor.
Talihsiz çocuk düştüğü çukurdan güçlükle kurtarıldı. Küçük Muhammed ölümden döndü.
Demir kapıyı açıyorlar. Buradan gelip bu duvardan buraya atlıyorlar. Bu duvardan gelip buraya. Burada düşme yapıyor.
Buraya giriyorlar.
Yani işte benim çocuk var, sekiz yaşında çocuk var mesela. O, o girdi İnşaata.
İnşaata.
E, düştü, bileğini kırdı.
Ne oldu?
İddia o ki o bölgede güvenlik önlemi alınmamıştı. Yaşanan bu talihsiz olay inşaatlardaki güvenlik sorununu tekrar gündeme getirdi. Tehlikenin önüne geçmek için çalışma alanında demir perde ve inşaat girişlerinde önlem birinci şart.
Çocuk girse orada düşse sorumlusu kim olacak?
Burası da bir başka nokta. Bakın bina ve hemen yanında inşaat alanı. Arada küçücük bir duvar var. Çocukların benim yaptığım şekilde buradan geçmesi ve inşaat alanına girmesi işte tam da bu kadar kolay.
Düşebiliriz. Bir yerlerimiz kırılabilir veya kanayabilir.
İnşaat alanına kaçıyor topumuz. Çocuklar da mecbur top almak için inşaata giriyor. Zaten gördüğünüz gibi bu derin çukurlar var. Ya çocuklar mecbur takılıyorlar taşlara.